Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Pkxd oynuyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Pkxd oynuyoruz. Bu arada Deniz de yanında sesini çıkartmıyor. <laughs> Arkadaşlar, Deniz şu anda başka şeylerle ilgileniyor ve gitti.
Gitmedi.
Gel o zaman. Arkadaşlar gel. Deniz geliyor. Bağır bakalım merhaba diye.
Arkadaşlar merhaba.
Bağır bağır.
<sighs> Arkadaşlar merhaba.
Bağır bağır.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Evet. Arkadaşlar, yarışa gidelim mi? Ay, kaldım burada. Bağır merhaba de.
Merhaba. Ama artık ya.
Ay arkadaşlar. Gidiyoruz şu anda. Crazy Run'a gidiyoruz arkadaşlar. Crazy Run'da biraz yarışmak istiyorum. Yapamıyorum. Arkadaşlar, Crazy Run'da biraz yarışacağım. Arkadaşlar, Deniz biraz ses çıkartıyor. Neyse. Arkadaşlar 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başladık. Ay gidemiyorum bir dakika. Ay kaldım. Arkadaşlar kaldım. Kaldım burada. Arkadaşlar gidiyorum şu an. Burası açıkmış. Bazen açık oluyor. Şuradan hemen atlayalım. Ve gidelim arkadaşlar. Ay, burası değilmiş. Burası olsun. Ha. Burası arkadaşlar. Şuradan hemen atlayalım. Böyle gidiyoruz. İnşallah şansımız yaver gider. Hemen atlayalım. Burada 10 saatte bir parkurlar değişiyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gidelim. Ay burası da mı değilmiş? Ay arkadaşlar yapamıyorum. Kaldım. Şu çıkartayım hemen ayağımdakileri. Ay kaldım. Hemen yaptım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yaptım. Bir dakika.
Geçmiyor. Arkadaşlar yaptım, bitirdim parkuru iyi. Parkuru bitirdim. Bu arada bana arkadaşlık isteği atanlar var, onları hemen kabul edeyim. Kim online'mış? Kimse. İki kişi arkadaşlık isteği atmış. Kabul edelim. Atanlar oluyor arkadaşlar. Siz de bana atabilirsiniz. Numaramı ve ismimi değiştirdim diyor. 35.370 ismim de Nisa Oyunda. Arkadaşlar hemen hemen bir tane daha girmem lazım. Girelim arkadaşlar. Tavşanımı alamıyorum. Tavşanım, tavşanım, tavşanım. Ay tavşanımı seviyorum sen. Gördüğünüz gibi. Kalk diye biri yanımızda. Ay, üç kişi. Ben seni yenerim ama taksicim. Ben seni yenerim. Ama ben telefonla oynuyorum hala. Ben hala telefonla niye oynuyorum? Ben niye hala telefonla oynuyorum? Ben... <laughs> Aa, ne telefonla oynuyorum ben. Bunu inşallah o çocuk yapmamıştır, açmamıştır. İnşallah birinci oluruz, yoksa sinirleneceğim. O çocuğa eğer yenilirsem burada ağlarım. O çocuğu onun için yenmem lazım arkadaşlar. O gelmemiş buraya. Harika takıldım. Bu arada bugün Pkxd'de biraz sıkıntılı takılıyorum hep. Şöyle yapalım. Bu arada hangi telefonu oynarsanız diye sorarsınız, iPhone telefonundan oynuyorum. Ve çok hızlı. Ben neden hala telefonla oynuyorsam? Yarış yaparken telefonla oynuyorum arkadaşlar. Yani ben oynamıyorum. Oyundaki karakter oynuyor. Şu hale bakar mısınız? Çok büyük bir hale aldı. Abi birinci gidiyoruz. Arkadaşlar B yaptık. Ay telefonu fazla. Arkadaşlar oyun bug'a girdi iyice bir. Oyunu bug'a soktum. Heh, elimdeki telefon düştü. Tamam. Çıkalım. Ben daha fazla yarışmayacağım. Crazy Run'da biletleri bir şey alabilir miyiz acaba arkadaşlar? Bakalım biletlerle bir şey alabilir miyiz? Almayacak mıyız? Bilmiyorum. 150 liradan 400 liraya, 600 liraya falan da var da. Ben ne ay elim acıdı. Ben ne alacağım bilmiyorum. Elim burkuldu bu arada telefonu ellerken elim burkuldu. Ay çok acıdı. Neyse. Arkadaşlar bu arada yarın <laughs> bir tane buzdolabı var ya, ondan alacağım arkadaşlar. 138 like'ım var. Daha demin 137 idi. <laughs> Oyuna ilk girdiğimde. Aa, bunlar bu arada nasıl kazanıyor dersiniz, yine stickerler kazanıyor. Stickerler, hangi sticker açmanız gerekiyor diye sorarsanız 80.000 TL harcadığınızda toplam ondan veriyor size. Toplam 80.000 TL harcarsanız ondan alabilirsiniz arkadaşlar. 80.000 TL harcadım ve ondan aldım arkadaşlar. Burası çok tatlış değil mi ya? Ben çok seviyorum. Ay şuradan geçemedim. Geç, geç. Hayvanın mama istiyormuş. Mama verelim ona. Verelim. Zıp zıp da zıplıyor. Bu zıp zıp da arkadaşlar nereden alınıyor diye yine sorarsınız. Crazy Run'larda hani kutu açımları oluyor ya, oradan alabilirsiniz. Yani kutu alamazsınız. Çıkarsa işte şansınıza. Ben çok denedim ve çıktı. Buna binemez miyim? Ben benim asansör var. Evimde asansör var. Kız aşağıda bıraktı. Aa, kız da gelmiş. Oraya çıkılmıyor bu arada. Buna bir tane asansör koyarsam çıkar herhalde. Üstüne bir anda daha çok fazla eşya var. Bunlar yarısı bile değil eşyaların. Yani daha çok fazla var. Da koymadım. Mutfağı çok tatlı değil mi arkadaşlar? Ben mutfağımı çok seviyorum. Çünkü çok çok fantazi yani. Ay hep de süt kokuyor. Ay midem kazındı. Hamburger yiyor. Ellerimi de yıkayayım. Hatta buradan da lavabo. Bu daha pahalı lavabo olduğu için bunu da yıkayacağım. 350 yumurta bu. 345 yumurta var. Burada bunlar da şey şurada ev işareti, ay evimden koydum yanlışlıkla kısa. Orada ev işaretinin altında bir tane robot var ya, o robotu da kazanabiliyorsun. Şey koyacaktım ben. Ay burada da pardon. En alta inelim. 3 tane varmış arkadaşlar elimizde. Bunu şöyle koyalım. Biraz aşağı mı indirsek? Neyse dursun. Hatta üstüne bir tane daha koyalım onun. Arkadaşlar üstüne bir tane daha koyalım. <clears throat> Görmüyor mu? Oldu. Bakalım nasıl oldu. Biraz yamuk olmuş. Hatta birazdan da fazla yamuk olmuş. Gördüğünüz gibi birazdan fazla yamuk olmuş. Arkadaşlar biraz yukarı koyalım. Hadi yukarı. Koydum. Ne olur olmuş olsun. Deneyeceğim arkadaşlar. Ha, şu ikinciyi birinciyi biraz daha yaklaştıralım. Üçüncüyü de ikinciye biraz yaklaştıralım. Hı. Tamam, bakalım nasıl oldu.
Olmadı yine ya. Of. Arkadaşlar ben neden şu geometrik hastalığı ne ya? Of hadi ol. Ben galiba bir tanesini geri koydum. Şu ikinciyi biraz daha mı indirsek? Ay yapamadım. Heh. Böyle oluyor. Bence ne nimet ne kısmet diyoruz yine. Bu arada bu benim odam, Deniz'in odası. Evde kimse var mı? Yok, tamam, evimi düzenleyebilirim. Deniz'in ve benim odamı ayırmak için bir şey koymak istiyorum. Ortaya direkt <laughs> koyalım. Direkt bir direk koyalım. Direğimizi koyduk. Çok köşe şeyde oldu. Şuraya koyalım. Tamam. Başka şunlar falan var da. Bunlara gerek var mı? <laughs> Oda ayırmak için ayraçlar. Gerek olmayan ayraçları ben gerek var sayıyorum. Çok yaklaştırmayalım. Şöyle. Trambolinimi de buraya koymak istiyorum. Sonrasında bu zımbırtımı da buraya koymak istiyorum. Zımbırtı diyorum çünkü zımbırtı olduğu için zımbırtı diyorum. Böyle koyalım. Küçük bir parkur hazırlamak istedim. Parkur değil aslında da parkur sayılır. Parkur sayılan bir parkur hazırlamak istedim açıkçası. Küçük bir parkur böyle. Yani nazik, sade, tatlı bir parkur hazırlamak istedim. Deniz'le benim odamın arasındaki direk de bu arkadaşlar. <laughs> Biraz komik gelebilirsin. <gasps> Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şunları falan koyalım direkt. Koy. Sen de git, sen de git. Ben hiçbirinizi istemiyorum. Benim tek istediğim boş bir alan. Şu yemekleri şuraya kaydırsak bir şey olmaz herhalde. Bir sürü de hayvan eşyası almışım. Paraya kıymışım. Bu arada arkadaşlar hayvan nasıl alacaksın diyen arkadaşımız için hayvan da alacağım. Da şu an vakti değil. Arkadaşlar şu anda vakti değil hayvan almanın. Şimdi şunu buraya koyalım. Direğimiz nerede? Bizim direğimizi de alalım.
Direğimizi buraya koyalım. Arkadaşlar şöyle olsun. Şimdi bir tane daha şundan gerekiyor bize. Burada gördüğünüz gibi var da ay tam şeye mi denk geliyor? Arkadaşlar tam şeye denk geliyor. <laughs> Ne yapacağız? O zaman şunu biraz şuraya kaydıralım. Şunu ortaya koyalım. Bunu buraya koyalım. Arkadaşlar ondan sonrasında da buraya birkaç eşya koymak istiyorum. Bence gerçekten çok iyi olur diye düşünüyorum. Şuraya koyalım. Tamam. Bunu da buraya koyalım. Tamam.
Bakın nasıl oldu. Çok iyi olmamış
aslında. Ama ben biliyorum. Biri yapmıştı da ondan özendim.
Tamam, bence güzel oldu arkadaşlar. Nasıl? <gasps> Bence arkadaşlar bayağı iyi oldu evimin. Evim mükemmel. Aklıma geldi Allah'tan. Çok tatlı olmadı mı?
Aklıma küçük bir şey daha geldi aslında. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi şu direkten bir tane daha şuraya koysak çıkmıyor mu daha ya? Ya neden daha çıkmıyor ya? Çok kötü bir şey. Neden çıkmıyorsun? Bug'a girmiş de olabilir. Bug'a girmemiş çıkmıyor. <laughs> Bunu deneyelim. Bu belki çıkar. Allah Allah. Ay sinir oldum arkadaşlar. Hiçbiri çıkmıyor. Şimdi ne koysak onun üstüne?
Şu yanına çiçekler koyalım mesela. Üstüne de çiçeğimizi koyalım.
Ay Allah. Arkadaşlar küçücük bir şeyle kaçırdık. Trambolin koyamıyor muyuz üstüne? Trambolin bir işe yaramaz ama görüntü amaçlı her şey olur. Koyuyoruz herhalde. Aa, ne olmuyor? Allah'ım herkes bugün bana gıcık ya. Allah'ım sinir oluyorum. <laughs> Çok sinir oluyorum şu anda arkadaşlar. Çünkü olmuyor ve bunun için çok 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 sinir oluyorum. Arkadaşlar o zaman şunu, neyse bunu koyalım. Arkadaşlar bugünlük
videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like
atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.